Nazlı,
Buyurun sultanım.
Nigar'ı bul, yanıma getir.
Emredersiniz.
Kapat kapıyı, kapat.
Korkma canım. Korkma, ben buradayım. Ne olacak ağam?
Şimdiye kadar olduğu gibi sen bakacaksın bu kızcağıza. Her ihtiyacınızı ben karşılayacağım. Ay maşallah. Ne de güzelmiş. Tıpkı anası.
Sultanım.
Gel Nigar, yaklaş.
Anlaşılan meseleyi öğrendiniz.
Hangi meseleyi?
Hatice Sultan çağırdı beni. Saraya gittiğimde İbrahim Paşa da oradaydı. Sonra Rüstem Ağa geldi. Beni Rüstem Ağa ile evlendireceklermiş.
Haberim var. Paşa'nın seni hala sevdiğini düşünüyor musun? Seni bulduğumda buhran içindeydin. Acıdan sesin, soluğun kesilmişti. Evladını almışlardı elinden.
Bunu neden hatırlatıyorsunuz sultanım? Canımı yakmak istiyorsanız beyhudedir. Zira benim yanacak canım yok.
O halde yeni bir cana ihtiyacın var.
Bağışlayın sultanım. Fakat ne demek istediğinizi anlayamadım.
Rüstem ile evleneceksin Nigar. Ağlanıp sızlanacağına ondan bir evlat doğurmaya bak. Seni iyileştirecek tek şey bu.
Beni bunu söylemek için mi çağırdınız?
Kes şu oyunu Nigar. Rüstem Ağa'ya nasıl alaka gösterdiğini biliyorum. Bu evlilik bir cezadan çok mükafat oldu sana. İstikbali olan bir bey.
Rüstem Ağa'yla evlenirsen elin güçlenecek. Hem de düşmanlarına yakın olacaksın. Fakat merak ediyorum doğrusu. Nasıl çıktı bu karar?
Bunu ben istedim sultanım. Paşa'ya beni Rüstem Ağa'yla evlendirin. Hiç değilse bunu bana borçlusunuz dedim. Sustu. Cevap vermeden gitti. O an beni kıskandığını sandım. Asla bu evliliğe izin vermeyeceğini düşündüm.
Ama yanıldın. Bu evliliğe güvenme Nigar. Neticede bitmez üç lafa bakar. Boş ol. Boş ol. Boş ol.
Nigar'ın kızını emniyetli bir yere aldım sultan.
Güzel. Kimse bilmeyecek bunu.
Nigar Hatun.
Bilhassa o bilmeyecek Sümbül. En azından istediğimi alana kadar. İbrahim Paşa'nın nerede olduğunu öğrendin mi?
Saraydalar sultanım.
İbrahim Paşa?
Sultanım. Epeydir karşılaşamıyorduk. Afiyettesinizdir inşallah.
Seni gördüm daha iyi oldum.
Hünkârımız için geldiyseniz buyurun. Firuze Hatun yok. Yalnızlar.
Ne güzel söyledin. Firuze yok. Ama Nigar var öyle değil mi? Onu Rüstem'le evlendirip kutlayabileceğini mi sanıyorsun? Yoksa düzmece bir evlilik mi bu? Boşatıp tekrar yanına mı alacaksın?
Üstünüze vazife olmayan şeylere karışmayın.
O gün ne olduğunu biliyor musun?
Hangi gün?
Nigar'ın doğum yaptığı gün. Bir kızınız olmuş, ölü doğduğu söylendi. Sen de inandın daha doğrusu. İnanmayı tercih ettin.
Kim ne derse desin, Hatice Sultan bir sahabenin canına kıymaz.
Haklısın. Ben de inanmıyorum. O kadar zalim olamaz. Bu vaziyette geriye iki ihtimal kalıyor. Ya söylediği gibi ölü doğdu ya da bir yerlerde nefes almaya devam ediyor.
Paşa.
Vallahi sevindim Nigar Hatun'a. Canını kurtardı. Şimdi de koskoca Mirahur'la evleniyor. Bundan sonra yüzü güler inşallah.
Amin, amin. Ben asıl kızcağızı üzülüyorum.
Hangi kızcağıza?
Kimse kim? Sana ne be Adem? Hadi çabuk hazırla bunları. Ballı sütten de ayır. Nasiplensin yavrucak.
Sümbül ağam, vaziyetini bilmesem bir çocuk peydahladın diyeceğim.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Bak iyi insan lafının üstüne gelirmiş.
Ben şunu alayım.
Yahu şehzademizin o. Hey Allah'ım. Gördün mü bak.
Ne oluyor buna?
Ben de anlamadım ki. Sabahtan beri yüzünden düşen bin parça. Ne olacak bu kızcağızın hali deyip durdu.
Kimmiş ki o?
Sordum, sual ettim, bir şey söylemedi. Neyse, sen niye geldin?
Civan perçemi otun varsa kaynat sevabını. Başım çatlıyor.
Allah Allah. Herkesin de başı ağrıyor bugün.
Bana ne olacak ağa?
Aa, korkma hatun. Artık sen Hürrem Sultan'ın himayesindesin. Ayrıca bir kabahatin yok ki. Ha orada bakmışsın, ha burada bakmışsın. Adı ne?
Kader.
Kader. Kötü bir kader gibi çökecek üzerlerine.
Paşa. İbrahim Paşa. Bu kadar çabuk beklemiyordum seni.
Evladım nerede? Biliyorum yaşadı.
Hiç kuşkun olmasın yaşıyor. Öyle güzel bir kız olmuş ki eminim çok severdin. Annesine benziyor.
Nerede o?
Sadece benim bildiğim bir yerde. Merak etme, en iyi şekilde bakılıyor.
Sultanım, onu bana verin. Kızımı bana verin.
Onu sana vereceğim elbette. Fakat
Ne? Fakat karşılığında ne istiyorsun?
Firuze bir daha dönmeyecek şekilde gitmesini sağlarsan o vakit kızına kavuşursun.
O bir çocuk. Bunu böyle bir oyuna nasıl alet edersin?
O kadını benim başıma Hatice Sultan musallat etti. Sen de onu koruyanların başına geliyorsun. Siz karı koca, hünkârımızın odasıyla alakadar olacağınıza kendi dertlerinizle meşgul olsaydınız.
Sultanım.
Ben ne diyorsam o. Firuze gidecek. Ve bunu sen yapacaksın.
Öyle sırlar var ki arar durursun ömrün boyunca.
Sultanım, bu evlilik
Bu evliliğe mani olmayacağım Rüstem Ağa. Nigar'la evleneceksin.
elbette en doğrusunu siz bilirsiniz sultanım. Lakin mevzu bahis olan benim itibarım. İbrahim Paşa ile Nigar Hatun'un münasebeti herkesin malumu. Hakkımda neler konuşulur.
Bırak konuşsunlar. Vakti gelince hepsi susacak.
Hatun'un çocuğu da yaşıyormuş.
Paşa ile konuştum. Firuze'yi gönder, çocuğunu al dedim. Bugün değilse yarın boyun eğecektir.
İbrahim Paşa her taşın altına bakacak. Mutlaka bulacaktır.
Hiç kimsenin aklının ermeyeceği bir yerde saklıyorum onu. Haremde.
Neyse. Şehzade Mustafa'dan haber var mı?
Henüz yok sultanım.
Attığı her adımı bilmek istiyorum. Onu gözden düşürmemiz lazım.
İbrahim Paşa varken bu çok mümkün gözükmüyor sultanım. Şehzade Mustafa bir gölse İbrahim Paşa ona akan nehir. Nehrin önünü kesmezsek gölü kurutamayız.
Paşa Hazretleri, beni emretmişsiniz.
Nerede?
Ah buyurun paşam, kimi sual ettiniz?
Bir vezir-i azamın evladını kaçırmak. Onu alıkoymak. Öyle mi? Kellen omuzlarının üstünde kalsın istiyorsan bana hakikati söyle. Evladım nerede?
Evladınız mı? Ay, vallahi benim bir malumatım yok.
Sen benimle alay mı ediyorsun?
Paşa, paşa benim ne haddim?
Konuş. Konuş.
Evladım nerede? Vallahi benim bir günahım yok paşa.
İbrahim Paşa, Zümrüt'ün haremine.
Metek haydi.
Sana bir teklifim oldu. Eğer bir cevabın olacaksa bunu bana söyle.
Kimsin sen? Ne yapıyorsun burada?
Su.
Su mu istiyorsun sen?
Ağam, kim bu kız?
Cariyelerin hocası Ahmet Efendi'nin kızı. Hanımı rahatsızmış, çocuğu bırakacak bir yer yokmuş. Yasak dedim, zinhar olmaz ama emri vaki yaptı. Almak mecburiyetinde kaldım. Nigar, aman diyeyim kimseye deme. Afife Hatun'un haberi yok, kulağına bir giderse falakayı yatırır vallahi.
Garibim. Anasının hastalığı ağır değildir inşallah.
Yo yo yo. Yarın evine döner.
Nerede kalıyor?
Ben ayarladım bir yer işte.
Susamış çocuk. Bu yaşta çocuk yalnız bırakılır mı hiç?
Kalfalardan biri yanında. Belli ki hatun uyuyakalmış. Sen niye ayaktasın bu vakitte?
Uyku tutmadı ağam. Malum yarın nikahım var.
Senin nikahın var, benim cenaze merasimi.
Allah korusun ne cenazesi.
Arada kaldım Nigar. Bir yanda paşa, bir yanda Hatice Sultan.
Kolay değil Hürrem Sultan'ın sadık adamı olmak.
Şaştım kaldım vallahi. Neyse. Alayım kızcağızı uyusun. Haydi bakalım.
Adı ne?
Kader.
Hayırlı geceler Kader. Allah rahatlık versin.
Sen de uyu.
Hayırdır?
Teklifi düşündüğünü söylediler. Zannediyorum cevap vereceksindir artık.
Doğrudur. Teklifinizi kabul ediyorum. Firuze Hatun bu saraydan gidecek.
Bir daha dönmemek üzere.
Bir daha dönmemek üzere.
Beni töhmet altında bırakmayacak bir yol bulacaksın paşa. Eğer suç üzerime kalacak olursa bu anlaşmadan hünkârımızın da haberi olur.
Ben icap eden her neyse onu yaparım. Siz bana evladımın yerini söyleyin.
Firuze gittiği gün kızın yanında olacak.
Sultanım,
Ben saraya dönüyorum.
hayırdır inşallah. Daha yeni geldiniz.
Hurice Hanım rahatsızlanmış. Onu görmem icap ediyor.
Hay Allah'ım. Ciddi bir şey değildir inşallah.
İnşallah. Sabah da ateşi vardı biraz. Firuze nerede? Ona da söyle gelsin. Belki bir yardımı dokunur.
Sultanım.
Gel.
Paşa Hazretleri, beni buyurmuşsunuz. Vallahi ben ne desem ki şimdi? Arada kaldım yoksa.
Hürrem Sultan nerede?
Size afiyet olsun.
Firuze Hatun, Hatice Sultan çağırdı seni. Sarayına gidiyorsun.
Ne oldu ki? Niye çağırmışlar beni?
Kızları Huri Cihan Sultan rahatsızmış biraz.